Arkadaşlar bugün kuş, yeni kuşları uçuracağız. Bu da kaçak yakaladığımız dün kaçak. Biz kanadını bantladık.
Videosunu çektik zaten.
Dün çektiydik videosunu.
Tüm kanadını bantladık. Dursun.
Şunu şöyle kaldıralım arkadaşlar.
Bu gitti.
Uçacak başka şansı yok. Evet.
Kalkacak.
Kaldırdık onu.
Konma.
Konamaz.
Konacak.
Hayatta konamaz. Hiç sanmıyorum konacağını. bir, iki, üç, dört, beş. Bozda at istiyorsan. Ne güzel çakmaklı uçarken oradadır.
Nerede? Sen bana verebilecek misin? Ben kamerayı tutsam.
Tamam, sen havadaki kuşları çek.
Kümes büyük.
Biliyorsan çek.
Hemen şurada arkadaşlar. Çakmaklımız.
Tamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar uçuracağımız bu. Bu kuş da çok güzel kuş.
bir, iki, üç. Herhalde. dört.
Yok, düşecek. Egemen bu kuş sıka girmiş. Bunu nasıl yapsak?
altı taklayla düştü. İşte ondan daha fazla takla atıyor da yine de o sıka girmiş. Arkadaşlar.
Gitti.
Neyse gider gider. Çok atıyor ya.
Heh, kalktı. Sefere.
En sonunda.
Sefere gitti. Arkadaşlar bir haftaya o kaça kanatlarını açacağız. Bakalım nasıl bir kuş öğreneceğiz.
Arkadaşlar kaçağı da yere salalım.
Diğerleri yerine
Böyle bir şey arkadaşlar kaçağımız. Çok güzel.
kuş çok güzel ya.
Ne çakmaklısıydı?
Efendim?
Ne çakmaklısıydı?
Bu fız, fındık renginde bir kuş işte. Sal istiyorsan yere. Bakalım yerde de kuşu görelim. Kuş çok güzel ya. Heh, tamam.
Gitsin biraz yerlere. Arkadaşlar havadakiler daha uçuyor.
Uçsun onlar.
Ona yaklaşma.
Arkadaşlar ekrana biraz daha. Kalkamaz şu anda hayatta.
İnşallah kalkamaz. Yem atalım. Hayvanlar rahatladı. Bu daha gitmez gibime geliyor.
Arkadaşlar belki yarınki videomuzda bunu bandını açarız.
Bilmem. Bakarız. Kuş eğer alışırsa
Çakmaklı konuyor.
efendim.
Konuyor çakmaklı.
Biliyorum baba.
Arkadaşlar girdi buraya. Yakaladığımız kuş. Mesela çok kirli arkadaşlar.
Yağmura güvenemiyorum. Eğer yağmur yağacak olursa emeğimiz boşa gider. Şey olsun. Yağmurlar da kesilsin.
Arkadaşlar işte. Güzel. Videoyu donduracağız arkadaşlar. Kuşlar geldiğinde devam ettiririz.
Gelecektir. Ha geliyor. Takla.
Evet.
Çektin mi?
Evet çektim.
Takla tutturuyor. Kaçıyor artık. Ne yap? Benekli gel. Gel iki, üç. Bir tane daha var. Dört. Aferin. Beş. Bir tane daha. Beş iyi. Gelişe bak gelişe. Yavaş yavrum yavaş.
Yozlar uçmayın bir. Yozlar bir konu. Yozlar ha.
Benim diş çakmaklı yoz mu Muhammed?
Ben dişi demiyorum. Şunu diyor. Diş çakmaklı o da şah. Şuna bak. Kaç tane vurdu orada.
Arkadaşlar o da kalktı şimdi.
Kes artık kes, kaç tane vurdun kaç.
Dedik bir daha takla at.
Atacağım.
Kamerayı tutasın var mı?
Tutalım. Arkadaşlar döneği çekmeye çalışıyorum. Bakın gördünüz mü? Takla atıyor. Hemen şunları da çekelim. Neredeler? Aa, kamerada gözükmüyor. Heh. Arkadaşlar yine artık benekli. Şöyle biz yeri çekelim. Gelen kuş oldu mu çekerim. Kana sesi fazla duyulmuyordur da arkadaşlar. Kuş şahlanıyor. O da oyundan orada inemiyor. Maşallah arkadaşlar kuşlarımızın keyifleri yerinde. Ay, dişi çakmaklıyı çekemiyorum. Beneklimiz arkadaşlar. Gel artık gel. Güneşten fazla bir gözükmüyordur. Bakın şuraya geldi. Kuş yeni yeni sökülüyor. Şöyle.
Kaç dakika?
yedi kırk yedi oldu. Boz gel. Gel. Dişi çakmaklıktaki gelişe bakın. Çekebildim mi? Çıkıyor, halen çıkıyor. Düştü oraya. Arkadaşlar güneş çok alıyor ya. Bu bizim yavru galiba.
Yavru.
Bakalım. Yavaş uç, yavaş. Yavaş uç. Ne çıktın mübarek be.
Konmamış diş çakmaklı.
Konamamış. Garip. Oraya düştü. Of, çık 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 çık. Şah be, şah ya. Yere kuş mu atacağım? Bu sefer sanırsam kondu. Bu sefer de konamadıysa ne bileyim.
Şurada. Dragon. Ha. Arkadaşlar şu da yeni yakaladığımız çakmaklı. Hemen şöyle yapalım. Bu kim? Bu dragon. Gel artık gel. Sen de gel. Arkadaşlar boz dumanlı. Erkek. O kuş da yarım saat kırk beş dakika inmez. Geliyor. Yok. Uf. Güneşten dolayı gözükmüyor ki. Gözükür. Atacak mı? Şimdi seni çekelim. Dönek yeni yakaladığımızda ötüyor. Şu gelse şunu çekeceğim de. Gitti öyle. Gelmedi.
Bize alışık arkadaşlar. Kuşlar, kamerayı ben aldım şimdi.
Anlamsız kuşlar kalkmasaydı. Şimdi onlar konacak. O kim?
Benekli.
Ay maşallah sen o kadar açıldın mı ya? Ops. İn dönek in.
Dönek indi.
İn. Heh. Yavrumuz.
Bir benim kuşlarla kalsın, uçsun. Benek de yükseldi zaten. Bir. Çok iyi takla atıyor arkadaşlar. İki.
Yozlar inse.
Benek de çok açıldı.
Benekli çok güzel. Arkadaşlar bu kuş ilkten yozdu. Yere bile posta gibi inen kuş şu anda şahlaştı. Kuşlarımızda bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Boz geliyor. Konmuş yani. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Egemen ile Kuşçuluk kanalına abone olmayı, yorumunuzda maşallah demeyi unutmayın. Kuşlarımıza nazar değmesin. Hadi görüşürüz.